Herkese merhaba. Çarşamba gününün en önemli gündem maddesi F E D toplantısı olacak. Powell'ın daha önceki konuşmalarından son dönemde iyi gelen verilerin F E D politikasını değiştirmeyeceğini biliyoruz. F E D büyük olasılıkla şahin bir duruş sergilemeyecektir. Fakat yine de varlık alımlarının azaltılmasının zamanlaması konusundaki ipuçlarını takip ediyor olacağız. Beklentinin üzerindeki A B D istihdam rakamları, imalat aktivitesindeki büyüme ve konut fiyatlarındaki artış gibi verilerin Fed'in tonlamasında değişiklik yapıp yapmadığını izleyeceğiz. F E D kararı akşam dokuzda, Powell'ın basın toplantısı ise dokuz otuzda başlayacak. Dolar endeksine bakarsak, dolar endeksi bu haftayı hafif alımlarla geçirmekte. doksan yetmiş seviyelerinden doksan bir seviyelerine yükseliş gördük. doksan bir sıfır beş seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalaması üzerinde kalıcı olmakta zorlandığını izliyoruz. Burası aşılırsa doksan bir altmış yedideki elli günlük hareketli ortalaması hedeflenebilir. Euro dolar paritesinde ise Mart başından bu zamana olan tepe seviyelerinden hafif geri çekilmeler izliyoruz. bir yirmi elli altıda bulunan yüz günlük hareketli ortalaması üzerinde kalabilmesi parite için hala pozitif denilebilir. Bu ayın genelinde Bollinger üst bandına yerleşmiş durumda. Yükselişlerde bir yirmi bir altmış direnç oluşturabilir. Global aşılama oranlarına bakıldığında ikinci dozu alanların oranı Amerika'da yüzde otuza yaklaşırken İngiltere'de yüzde yirmiye yaklaştı. Avrupa Birliği'nde ise bu oran hala çok düşük ve yüzde sekizde. Buradan G B P'ye geçersek, G B P'ye baktığımızda Avrupa Parlamentosu Brexit sonrası ticaret anlaşmasına onay verirken dolar hareketi ile birlikte G B P U S D paritesinde bir otuz sekiz altmış yakınlarına gerileme oldu. bir otuz sekiz yetmiş beş seviyesindeki elli günlük hareketli ortalaması altından hafif tepki alımları görülmekte. Buranın kalıcı kırılması durumunda bir otuz yedi ellideki yüz günlük hedef olabilir. Altında ise bin sekiz yüz psikolojik seviyesi ile birleşen yüz günlük hareketli ortalama güçlü bir direnç konumunda. F E D açıklamaları hareketin bin yedi yüz elli altına mı yoksa bin sekiz yüz üzerine mi olacağı konusunda yön verecek. Cuma akşamı açıklanan son C F T C verilerinde dolar uzun pozisyonlarının azaldığını görüyoruz. Bu da büyük oranda euro uzun pozisyonlarının artmasından kaynaklanıyor. Piyasadaki euro ve G B P uzun pozisyon oranı yüzde altmış üç, altın ise yüzde yetmiş dört seviyesinde. Son olarak bu haftanın önemli verilerine baktığımızda A B D tarafında birinci çeyrek G D P verisi ve kişisel gelir ile kişisel harcamalar verileri öne çıkıyor. Euro bölgesinden de G D P, enflasyon ve istihdam verileri gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.